Uzun zaman sonra bir video atıyorum. Size şimdi bir şey söyleyeceğim. bir milyon abone olalım. beş mi kaç ha beş milyon abone olalım. beş milyon aboneye, yani ilk yüz milyon, aman boş verin hiç. beş milyon abone olunca soru cevap videosu gelecek. Ve size bir şey demek istiyorum. Bu videodaki emojileri bulacaksınız. Tamam mı? Bazı oyunlar oynayacağız. O oyunların içinde veya şu an başlangıçta birkaç emoji koymuşumdur. Onları bulmaya çalışacaksınız. Ama yorumlara yemin ederim buldum yazın. Çünkü bazıları hile falan yapabiliyor böyle buldum diyerek. Lütfen buldum deyin. Ama yemin de edin. Hadi bakalım. O zaman ilk oyunumuz. Benim çok sevdiğim bir oyun. Hazır mısınız? Bakın buradan biri. Benim en sevdiğim oyunlardan biri Tasty Planet dört. Tasty Planet dört oynayacağız. Bu oyunu artık pek oynamıyorum ama en sevdiğim oyunlardan biri. Çok oynamasam da eskiden en sevdiğim oyunlardan biri. Ve başladık. Ben susuyorum, siz izliyorsunuz. Ve bu videoya beş bin like gelirse yeni bir emoji saklama videosu gelir. beş milyon like yani. Gelmesi biraz zor ama belki de gelir. beş milyon like atın, yeni bir emoji videosu. Ben istiyorum, hadi. Siz rahatınıza bakın. Bay bay. Arkadaşlar haberiniz olsun, ben de bir şey yiyebiliyor muyum diye bakıyorum. Aa, insan yiyebiliyorum. Ya ha, yok, yemiyormuş. Baget, baget gibi bir şey oluyor. Bay bay. Üç yıldız alamayız. Bir şey diyeceğim. Adam o kadar büyük ki tepsileri de yiyebiliyoruz. Tepsiler niye daha sonra yeniliyor diye sorarsanız bence herkes bunu biliyordur. Erkeklerden kız sesi çıkıyor. Her neyse. Çünkü tepsi var ya ellerinde. O yüzden ağzımızı daha büyük açmamız gerekiyor. O yüzden tepsileri daha çok büyüdüğümüzde yiyebiliyoruz. Sürü mü? Sürü gördüm az önce. Arkadaşlar yemeyeceğim çünkü birazdan öyle bir şey yapacağım ki.
Minako. Tamam. Hadi onlar yere. Ve bölüm bitmedi. Ve bölüm bitmedi. Ve bölüm lan bit artık. Ve bölüm bitti. Bir yıldız, evet, bir yıldız. Bu Allah'ın belası oyunda zaten üç yıldız kazanamadım.
Dígale adiós a los costosos tutores de inglés para su hijo.
Ben böyle reklamı her neyse küfür etmeyeceğim. Arkadaşlar zaman alalım, kupa alalım, bir de yön dostlarım her şeyi aldım. Aa bak burada daha çok kişi varmış. Arkadaşlar en güzel yanı ne biliyor musunuz? Daha çok kişiyi gösteriyor veya kaçırdığım zaman bir şeyleri gösteriyor veya yanından geçmeden yeni bir şeyleri yiyebildiğimi falan gösteriyor. En güzel yanı bu. Dörtlü özelliğin. Ya ağaç yemek istiyorum ben. Ağaç ne zaman? Tamam. Marketten çok kadar büyüdük ki. Gazoz kapağı yiyoruz. Tamam. Gazoz kapağını biliyorum. Gazoz kapağı. Yorumlara yazın. Benim İngilizcem yok maalesef. Aha ağaç yiyebiliyoruz. Dostlarım bu arada size hep dostlarım diyorum. Niye diyorsun derseniz. Yani dostlarım çok samimi. O yüzden. Bakın buraya sıkıştırdım. Çünkü bu arabalar dümdüz gidiyor. Bu arabaları buraya sıkıştırıyorsunuz. Sonra büyüdüğünüzde arabayı yiyorsunuz ya. İşte bu arabalarda sizin bedava arabanız oluyor. Hiç yakalamak zorunda falan kalmıyorsunuz. Aa siyah araba severim. Ben de çok severim. Sen nereye kaçıyorsun sen? Sen sen dur durmadı. Durmadı. Evet siz benim bedava arabamsınız. Çekil. O benim yemeğim. Heee. Ee, bir yere toslayacak. Aa toslamadı. Her neyse.
Biriniz benim yemeği ol olun. Neyse orada benim zaten bir sürü bedava arabam var. Ya başka bir şey niye yemiyorum? Daha büyük ağaç. Çınar ağacı mı o? Evet, kardeşim geldi. Tamam, uyku saatine daha var. Bu videoyu yirmiye yetiştirirsem beş yüz bin like geleceğine söz verin. Allah. Şaka şaka. Yani like atmanıza gerek yok ama lütfen atın. Kanalım büyüsün istiyorum. Bir şey diyeceğim. Bir sürü yerde emoji var. Bu bölüm de bitsin. Yeni oyuna geçiyoruz. Haberiniz olsun. Aha. Gelin gelin. Ha, bedava yemlerimi dedim. O perde de yiyoruz. Arabanın sesi çok rahatlatıyor bu arada. Bunun da sesi. Eyfel Kulesi olan bölüm mü bu? Yoksa olmayan bölüm mü? Hani neyse, kimin umurunda, yiyelim. Artık arabadan bile büyüğüz. Çınar ağacından bile. Galiba çınar ağacı. Treymiş. Trey ne demek? Bileniniz var mı? Oo. Çok fazla kar var. Ama daha çok kar dediğim İngilizce olan araba anlamında. Aslı öğretmenim, bunu izliyorsanız selam. Aslında ben küfür etmeyecektim orada. Şaka yaptım. Ama bence izlemiyorsundur. Allah. Şaka şaka. Kendim çıkıyorum. Alacağım sen değil mi? Alacağım sanınız. Her neyse. Sanmayanlarınız da var. Ben Catch the Candy birazcık daha oynadım. Biz on sekizde mi kalmıştık? Her neyse, boş verin.
Serap'lı bir tane bölümde kalmıştık. Hatırladım. Bir tane bölüm vardı ve orada Serap vardı. Hatırladım. Böyle bir tane bölüme geldim. Bu bölümü nereden bulacağım? Nereden bulacağım? Siz yokken canım sıkıldığı için oynuyorum, haberiniz olsun. Bu Serap'lı bölüm nerede ya? on ikide bile kalmamışız. yedide miyiz gerçekten? yedide mi kalmışız? O video çok kısaymış herhalde. Serap. Çöl olduğu için Serap diyoruz. Madem aslında bizim doğduğumuz yerde şey vardı. Bakın bizim doğduğumuz yerde şeker vardı. Bizim doğduğumuz yerdeki şekeri niye alamadık? Beyin bedava. Ve arkamızda neden o yoktu? Sert nesneleri uzaklaştır. Efe, Efe. Beni izliyorsan sana sesleniyorum. Sen de emojileri bul ve yemin et. Bu kadar yalancı olduğunu biliyorum ama yine de yemin et beni seviyorsan. Bir şey diyeceğim. Birini bakın. Hepinize söylüyorum. Birini bundan önceki disco bölümüne sakladım, haberiniz olsun. Hadi bakalım. Burayı saklarım. Saklarım. Üç tane ipucu vereceğim. Biri şu ekranda falan. Son ipucuyu da bu, bu bölümde veriyorum. Reklamda değil tabii ki de. Reklama da koyabilirim istersem. Ama koymayacağım. Bu da kutuların yakınlarında. Kutuların yakınlarında. Kutuların yakınlarında.
Başka emoji saklamayacağım. Bakın bu arada böyle alttan yaparsanız kaybediyorsunuz. O yüzden elinizi böyle üste atın. Çok üste de atmanıza gerek yok. Morviş yani mor böcek demek oluyor. Allah. Ha, vur. Kendisi çıktı. Red Ball. Red Ball geldi aklıma. Blue Ball. X, X. Bir şey diyeceğim. X on demek roman rakamlarında, farkındasınız değil mi? Yuh. Benim altımı çizmişler. Bir şey diyeceğim. Bu üstteki sinirli emojiden var, haberiniz olsun. Sıradaki oyunumuz Minecraft. Minecraft. Ve hayatta kalma. Yarın bu arada arkadaşım bize geliyor. Don't. Ee, size bir günün sorusu sorayım. Hiç arkadaşınız, okul arkadaşınız ama, okul arkadaşınızın evine gittiniz mi? Gittiyseniz yorumlara gittim yemin ediyorum yazın. O size geldiyse geldi yemin ediyorum yazın. Daha bu videoyu umarım izliyorsundur. Diğer okul arkadaşlarıma da söylüyorum. Bir şey diyeceğim. Codeman Server'ın I D'si. Bekleyin. Dünyayı oluşturmadan önce Codeman Server'ın I D'sini size göstereceğim. Codeman Server'ın I D'sini kağıt alıp yazın. Codeman Server'ın I D'si bu. Burayı durdurup kağıt alıp yazın. Sunucuya katıl diyelim be. Belki girebiliriz. Ama sadece cumartesi giriliyor diye biliyorum. Cumartesi akşam giriliyor diye biliyorum. otuzuncu deneyişte mi ne giriliyor diye biliyorum. Ama cumartesi akşamları. Barolo nasıl atıyor derseniz Barolo kurgu yapıyor. Çünkü bu sunucuya sadece cumartesi giriliyor. Ve sadece Java'da. Sadece Java'da giriliyor. Ben yapıyorum bu arada bunu. Bazıya vuruyorum da. Allah. Yeni dünya oluştur. Yaratıcı.
Abi öyle random attım. Adım dünyamın adı bu. Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Allah.
Geldi mi? Rüzgar'a diyorum karşıma. Rüzgar abi geldi mi?
Ne?
Evet geldi. Rüzgar ne yapsın da benim ha.
Ne?
Bunu biliyorsunuzdur bence.
Ne?
Bu videoda öğrenmiş oldunuz. Bu videoda öğrenmiş oldunuz. Esnedim de. Uykum geldi. Yanlışlıkla kapatma tuşuna basacağım diye korkuyorum. Allah. Saat da iki saatim kaldı. Arkadaşlar arazi oluşturulamıyor diyecektim ki oluşturuldu. Öf. Aa, bulutlara çok yakındayım. Ve buz biyomunda doğdum. Burası çok nadir bulunuyor. Bu bulut mu? Evet bulut. Ben niye buluta bu kadar yakınım? Her neyse. Şanslıyım, ağaç da var. Galiba penguen eklenmedi bence. Bence yani. Ben penguen eklenmiştir diye düşünüyorum. Ama bence eklenmemiştir yani. Çünkü çoğu kişi galiba şeye vermemişti penguene. Yani siz de oyunuzu vermişsinizdir. Ben penguene verdim çünkü çok tatlılar. Herkes tatlı olduğu dolayından mı seçti yoksa ben mi bir tek tatlı olduğu olay, dolayından seçtim yazın. Çam kalaslarıymış bu. Çam odunu. Bu ne? Bu ne? Odun değil mi bu? Çam kütükmüş bu. Xbox. Kılıç yapalım. Tamam.
Kazma nasıl yapılıyordu lan kazma? Telefondan oynuyorum, haberiniz olsun. Zaten bilgisayardan oynasam canlarım altta olurdu galiba. Her şeyde galibayım ya. Buraya isterseniz bu Minecraft serisi yapabilirim. Minecraft serisi gelmesini istiyorsanız yapabilirim. Eksi otuz üçe gidersek çok elmas çıkabilir. Maden bulmamız da lazım. Bir şey diyeceğim. Ben kazma yapacağım. Ama bir tane yapmayacağım. Bir sürü yapacağım. Bir şey diyeceğim. Bu arada ben ilk önce hızlı kırılanları kullanıyorum. Sonra bir tane şey yaptım. Yine çubuk yaparız. Hiç sorun değil. İki tane de kazma yaparız. Yine yedek bir tane kılıç yaparız. Tamam. Heh, tamam. Dostlarım bence Minecraft çok güzel. Bir şey diyeceğim. Bir tane var haberiniz olsun. Var girdim maden içinde. Bayağı uzun oldu bu video. Yetiştiririz ya. Yetiştiririz. Çok karanlık. Ya yaratıcılığa geçiyor. Arkadaşlar ben bu gidişle hiçbir şey göremem. Kömür gelirse kömür bile göremem. Devam et. Arkadaşlar baksanıza ben böyle nasıl kömür göreyim? Kömür de siyah bir şey zaten. O yüzden yani kanlı be Herobrine. O yüzden yani yapamam. Herobrine ne hallere düştüm be. Üzerindeki kan ne? Her neyse. Gelin size bir şey göstereyim. Bu kanlı Herobrine'in Özgür'le Alper'e Yaptım dedim. Alper de Hero, biz üçümüz Herobrine'ı çok sevdiğimiz için Alper Herobrine kız bebek yapmış. Gitmiş Özgür de Herobrine anne yapmış. Ben de baba oluyorum bu durumda. Ama Herobrine de baba oluyormuş. Evet. Kaç lira? Tekrar altınım yok. Özgür lan. Evet. Neyse alırım. Paraya. Bakalım. Almam da sadece bakalım. Açılmazsan açılma be. Seni bekleyemem, burada video çekiyoruz. Aç. dört yüz on liraymış. dört yüz on değil. Normal on liraymış. Yok sağ ol. Bakın bunu alabiliriz. Bu da on liraymış. Tamam tamam. Bir önce bir beş milyon abone olalım. En çok istediğim şey beş milyon abone olmak. Yani. Bunu gerçekleştirirseniz çok sevinirim. Meşaleye ihtiyacım vardı, üzgünüm. Bekle bunu kırayım. Buraya mı geliyor? Ha tamam. Gelmiyor değil mi yaratıcıda kırdığın zaman? Ben kıracağım şimdi. Meşaleyi değil. Oyunu. Telefonu. Altın çok hızlı kırılsa da çok hızlı kazıyor. Elmas daha yavaş ama olsun. Altın da obsidiyeni çok yavaş kazıyor. Kafa karıştı. Gece mi oluyor? Beyler beyler gece mi oluyor? Beyler beyler sizsiniz bu arada. Dostlarım gece mi oluyor? Olmuyor. Oyunda da güneşe bakınca gerçek hayatta gözüm yandı. Bu ne? Yetiştiririz. Hala işte. Oyunum çöktü iki. Şarjım iki. Bu son videomuz olacak, haberiniz. Son videom dediğim. Yani bu son oyunumuz olacak şu an. Ama hayvan yok ya burada hiç. Dostum meşalemi alabilir miyim?
Çıkalım. Kutup ayısı. Dostum kutup ayısına vuracağım. Onlar çok vuruyor. Ama balık almam lazım dostum. Niyetim seni öldürmek değil gerçekten. Tek amacım yemek bulmak. Dostum morna yiyince Morna da çok buçuk kalp dolduruyormuş, onu fark ettim. Aa, katil tavşan. Paradoksun tavşanları. Aa, yanımda hemen normal yer varmış. Ya. Doğru aslında, insan bir önce etrafını gezer. İnek! Neyse boş verin. Bir daha düşmemem lazım. Ulan düşersem ölürüm. Yok, ölmem artık. Tarzanım ben arkadaşlar, ağaçların üstünde. Tarzanım ben. <gasps> Gece olmadan, gece olmadan inek falan kesmeliyim. Domuz var. Gece olmasın. Ya ben ne kadar şanssızım. Hiç hayvan yok mu? Hayır ya. Öleceğim. Bekle bari envanterim korunsun. Dostlarım bari envanterimiz korunsun. Koordinatlara da bakalım. Aşağılarım, aşağılarım, eşyalarım koruda anla. Böyle bir imkanımız var mı? Bence her zaman gündüz o gündüz gündüz olsun, bu daha iyi.
Ya yine mi bu kar biyomu? Sevgili. Suyum olsa M L G yaparım. Ama M L G yapacak suyum yok. Ben niye kendi canımı götürüyorum ki boş yere? Çünkü ben manyağım. Crazy'yim ben, deliyim. Crazy deli demek. Aşırı acıktırıyormuş. Oo, bir kalbim kaldı. Düşmemeliyim. Efendim. Bekle. Görüşürüz arkadaşlar. Uhu. Sağlıklı kalın. Bye bye.